Bağımlılıkla ilgili ilk aklımıza gelen şey genellikle sigara oluyor. Ama tabii ki bağımlılığın değişik düzeyleri var. Bunun içerisinde artık biz Yeşilay olarak televizyonu bağımlılık olarak kabul ediyoruz, internete bağımlılık olarak kabul ediyoruz, cep telefonu bağımlılık olarak kabul ediyoruz. Hatta alışveriş alışkanlığını aşırı düzeyde abartılı alışverişi bile bağımlılık olarak kabul ediyoruz. İnsanlar hür olmalı, özgür olmalı. Oysa bağımlı olan kişi aslında tutsaktır. Alışveriş bağımlısı olsanız da tutsaktır. Cep telefonunuza bağımlı olsanız da tutsaksınız. İnternete bağımlı olsanız da tutsaksınız. Yani ben özgürüm deseniz bile o doğru bir kelime değildir. Siz tutsaksınız. Yani bir şeyin tutsaksınız. Oysa özgür iradeli bir insan, lider ruhlu bir insan, özgüvenini kazanmış olan bir insan, bireysel anlamda hakikaten özgüvenini üst seviyeye çıkarmış olan bir insan bağımlı olmaz. Nasıl olmaz? O kadar bağımlı olmaz ki 100 kişinin olduğu bir yerde şayet 99 kişinin gitmiş olduğu mesafeyi uygun bulmadığı takdirde tek başına o 99 kişinin gittiği tarafa değil, tek başına bir başka tarafa gidebilecek iradeyi gösterebiliyorsa bir kişi, o o zaman hür iradeye sahip bir kişidir. Onu siz kesinlikle artık bağımlı yapamazsınız.